Merhabalar, Yakın Zamanda İzlediklerim serisinin 10. bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine 3 filmin incelemesini yapacağız. Late Night with Devil, Suspended Time ve My Favourite Cake bu filmler. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, videoyu beğenir ve yorum yaparsanız sevinirim. Bunun bir hatırlatmasını yapmak isterim. Bu filmlerin hepsini İstanbul Film Festivali'nde izledim. Festival hala devam ediyor. Siz de İstanbul'daysanız ve imkanınız varsa gidip filmleri yerinde deneyimleyebilirsiniz. Başlayalım o zaman Late Night with Devil'la. Cameron ve Colin Cairnes isimli kardeşlerin filmi bu. Üçüncü filmleriymiş. Daha önce de iki tane düşük bütçeli korku filmi yapmışlar. Benim ilk izlediğim filmdi. O diğerlerinin çok bir bilinirliği yok. 70'li yıllarda geçen yine düşük bütçeli bağımsız bir korku hikayesi Late Night with Devil. Başrolünde de Dark Knight'taki kısa ama etkili rolüyle hatırlayabileceğiniz, daha sonra Ant-Man gibi, Dune, Blade Runner 2049 gibi, Prisoners gibi filmlerde rol almış David Dastmalchian başrolde yer alıyor. Jack Delroy isimli karakteri oynuyor. Eşini kanserden yeni kaybetmiş ve zor bir dönemden geçmiş. Tanınan ama hiçbir zamanda böyle reyting listelerinde bir numaraya tırmanamamış. İçten içe de hep onu arzulayan bir talk show sunucusu Jack Delroy. Gizemli tarikatlarla da bağlantılı, karanlık bir tarafı var. Film oraları böyle çok çok deşmeden, hep bir gizem unsuru bırakarak anlatmayı tercih ediyor. Bu da benim aslında filme dair sevdiğim bir şey oldu. Filmle ilgili tek mekan bir film diyebiliriz. Daha çok found footage görüntü gibi ilerliyor. İşte bizim bildiğimiz şey Jack Delroy'un bir programında korkunç olaylar olmuş ve biz 70'li yıllardaki o korkunç olayları kamera görüntülerinden izliyoruz ve aynı zamanda da kamera arkasında da yaşanan olaylar, filme alınan olaylar ara ara bize izletiliyor. Bu şekilde bir konsept var. Cadılar Bayramı özel bölümü için paranormal vakaları şovuna çağırmış ve işler çığırından çıkmış Jack Delroy'un şovunda. Ruhlarla konuşabilen bir adam, tüm paranormal olayların bir numara olduğunu iddia eden ve paranormal olayı kendisine kanıtlayabilen biri olursa ona 500 bin dolar vereceğini iddia eden, böyle birazcık da kibirli ve gıcık bir sihirbaz, bir tarikat tarafından beyni yıkanmış ve içine şeytan girdiği iddia edilen bir kız ve onun doktoru. Konuklar bu şekilde. Ya 70'ler estetiği bu tek mekan filmde bence çok güzel oturmuş. Zaten bir şov izliyoruz yani ve o şovu izlerken işte dekorlar, kostümler, araya giren reklamlar, kameranın kalitesi, her şeyiyle bir 70'ler estetiği yaratılmış ve bu çok sürükleyici bir hale getiriyor filmi. Filmin kurgusu da gerçekten çok başarılı. Zaten çok uzun bir film değil ama hiçbir noktasında sıkılmıyorsunuz ve her zaman diken üstünde tutmayı başarıyor sizi. En önemli özelliği bence filmin kendini çok ciddiye almaması, alaycı bir yapısı var. Yani bir korku gerilim filmi tabii ki ama yer yer çok güldürdüğü de oluyor.
Korku komedi türüne yakınlaştığı da oluyor. Özetle Late Night with Devil için kendini çok fazla ciddiye almayan ama gayet sürükleyici, korkusu da gayet dozunda, eğlencesi de, komedisi de gayet dozunda. Tam böyle bir gece yarısına yakın korku türünü seviyorsanız izlemelik bir film olduğunu söyleyebilirim. Benim bu filme puanım da 5 üzerinden 3, ortalama üstü filme tekabül ediyor. İkinci filmimiz olan Suspended Time'a geçelim. Oliver Assayas filmin yönetmeni. Irma Vep benim en sevdiğim filmidir. Onu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Clouds of Sils Maria gayet güzel bir filmdir. O filmlerin yönetmeni Oliver Assayas. Bu sefer pandemi döneminde kendi hatıraları ve anılarından yola çıkarak bir film oluşturmuş. İki kardeş, biri yönetmen, zaten bu karakter direkt Assayas'ın alter egosu olarak filmde yer alıyor diyebiliriz. Etienne isimli karakter. Bir de müzik gazetecisi olan Paul var. İki kardeş de boşanmış, çocukları var ortak velayette ve çok uzun süre olmayan yeni ilişkileri var ikisinin de. Carol ve Morgane isimli kadınlarla. Bu dörtlü Etienne ve Paul'ün çocukluklarının geçtiği ailelerinden kalma kır evine kapanıyorlar pandemi dolayısıyla. Ve bir yandan çocukluklarından gelme hatıraların yarattığı nostaljiyi izliyoruz. İşte etraftaki evler üzerinden, işte ağaçlar üzerinden çocukken şurada şunu yapardık, burada bunu yapardık gibi ailelerine dair bilgiler ediniyoruz karakterlerin ağzından. Bir yandan da belki çoğumuzun da hatırlamak istemediği <laughs> pandemi anılarını görüyoruz. İşte dezenfektanlar, sosyal mesafeye dikkat etme konusundaki paranoyalarımız, haklı paranoyalarımız, maske taktın mı takmadın mı tartışmaları, günlük vaka sayılarını takip etme, işte bölgelere göre risk haritaları gibi birçoğumuzun unutmak istediği ama bütün insanlığı da derinden etkilemiş bir döneme dair bir şeyler söylemek istemiş veya kendi anılarını paylaşmak istemiş Assayas. Pandemi tabii çok büyük bir olay modern çağ için ve buna dair filmler de bence gelmeye devam edecektir. Çok fazla da göremedik aslında birkaç tane örneği dışında. Bu o döneme dair çok kişisel, dolayısıyla bence çok basit ve çok iddiasız bir iş. Rejisi de kendi konusu gibi sade ve basit. Genellikle diyaloglar üzerinden, günlük diyaloglar üzerinden ilerliyor. Hem o yönetmen karakterin, Etienne'in kardeşiyle olan ilişkisini, işte hem kızıyla olan ilişkisini izliyoruz bir yandan. Bir yandan tabii dediğim gibi o aslında Assayas'ın fikirlerini birinci ağızdan söylüyor bazı yerlerde. Hatta filmografisine de göndermeler yaparak yönetmen karakter. Yani biz onun fikirlerini ve o dönem yaşadıklarının bir temsilini izliyoruz. Çok sade, çok basit, böyle kesinlikle izleyin diyebileceğim bir film asla değil ama ben izlerken sıkılmadım veya filmi başarısız bulmadım. Diyaloglar üzerinden ilerleyen, ikili ilişkileri, insan ilişkilerini konu alan filmleri seviyorsanız bu film hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Bir şans verebilirsiniz. Benim bu filme puanım da ortalama filme tekabül eden 5 üzerinden 2,5. Gelelim 3. filmimize, My Favourite Cake, en sevdiğim pastam olarak çevrildi. Bir İran filmi. Behtash Sanaeeha ve Maryam Moghaddam filmin yönetmenleri. İki adet yönetmeni var filmin. Tahran'da yalnız yaşayan 70 yaşında bir kadın olan Mahi'nin hikayesi bu. Kocası seneler önce vefat etmiş, çocukları da İran'dan göç etmiş. Yaşın ilerlemesinin çıkardığı zorluklarla ve yalnız yaşamaktan sıkılması üzerine de kendisine bir ilişki aramaya başlıyor bu karakterimiz. Yolu emekli asker, şu anda da taksicilik yapan Farahers ile kesişiyor ve onların arasında aslında ani bir aşk başlıyor. Fakat İran'ın baskıcı ortamı onların bu ani gelişen aşkının üzerine kara bulut gibi çöküyor ve zora sokuyor. İran sineması aslında hep çok zengin bir sinema oldu. İşte 60'larda 70'lerde de örnekleri var ama özellikle 80 ve 90'lı yıllarda Abbas Kiarostami ile altın çağını yaşadı. 2010'lu yıllarda da Asghar Farhadi ile yine aslında bayağı bir popüler hale geldi. Son dönemde de <clears throat> hep birbirinin aynısı, işte aşırı gerçekçi ve ülkenin dertlerini aslında <clears throat> bir paket haline getirip birazcık da batıya satan sektöre de dönüşmedi değil. Birbirinin çok aynı filmler izlemiştik. My Favourite Cake bence onlardan bir tanesi değil. <clears throat> Ben o yüzden bu filmi değerli buldum. Orijinal olmayı başaran bir film olduğunu düşünüyorum. Bunda ana karakterin sosyoekonomik seviyesinin alışıldık İran filmleri ortalamasının hayli üzerinde olması ve filmin şehir merkezinde geçmesinin etkisi bence büyük. Devrimden sonra ülkedeki değişim yaşlı karakterlerin cümleleri üzerinden veriliyor sıkça. Şu anki baskı rejimi, başörtüsü zorunluluğu, alkol yasağı gibi durumlara eleştiriler de getiriliyor. Aynı zamanda bu unsurlar filmde hani her an bu rejim yüzünden başlarına bir şey gelebileceğine dair bir gerilim vermek için de kullanılmış ve bence çok başarılı olmuş. Filmin benim en çok sevdiğim tarafını söyleyeyim. Türler arasında ustalıkla geziyor. Yani komedi gibi başlıyor, yer yer dramı var, işte aşk filmine dolaşıyor, bazı yerlerde acayip geriliyorsunuz ve iç içe de geçiyor bu türler yer yer.
Yönetmenliği ortalama üstü diyebileceğim bir seviyede. Çok inanılmaz bir rejisi olmasa da. Senaryosu yer yer inandırıcılığını kaybediyor. Benim için öyle. Bir de en büyük sorunu bence filmin fazla tahmin edilebilir bir senaryosu var. Özellikle son kısmını yani hayli tahmin edilebilir buldum. Ama yine de izlediğime sevindiğim bir film oldu. 2024'te izlediğim filmler içinde de en çok sevdiğim birkaç filmden biri şu anda. Benim bu filme puanım da ortalama üstü filme tekabül eden 5 üzerinden 3. Sizler de yorumlarda kendi fikirlerinizi, görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.